Şimdi gelen bir soruyu sormak istiyorum size. Arkadaşımız diyor ki bu hela taşlarının kıbleye doğru konulmasında bir mahsur var mı?
Şöyle diyeyim, var. Yani ülkemizde esasen iyi ama hepten kapalı yerde olduğu için bizde caiz görülmüş. Yani binanın yapısı buna müsaade etmiyorsa konulabilir. Ama bu süreklilik ifade eden bir şey olduğu için baştan planı, projeyi buna göre yapmak daha doğru olandır. Her ne kadar öyle bir yere geldin, geçici bir yer, orada devamlı durmayacaksın, hayat boyu durmayacaksın. Yapı da öyle bir yapı ki yani kapalı bir yerdesin ama ancak böyle durma imkanı var. Bu olabilir. Ama binadır, evindir, yurdundur. Hem seni rahatsız edecek, hem gelen misafiri rahatsız edecek. Böyle bir şeyde kalacağın bir evde hela taşlarını kıbleye doğru yönelik olarak yapmak caiz değildir.
Hocam kiracısınız, eve taşındınız, öyle yapılmış.
Evet. Öyle yapılmış. Yani olabilir mi? Ama bizim kaynaklarımızda yani gözünüze çarpmıştır. Bu şekilde kapalı bir mıntıkada eğer kıbleye dönükse buna cevaz var. Evet.
Eyvallah.
Yaptıran insanın yaptırmamış yalnız. Evet.
Evet.